Evet, bugün çok güzel bir gün. Aa, telefonuma bildirim geldi. Bakayım ne gelmiş. Joker benzinliği soyuyor. Ne? Hemen benzinliğe gitmem lazım. Allah, yanlış yere. <laughs> Geliyorum Joker. Senin aklını almaya geliyorum. Evet.
Tüm benzinliği yakıyorum. Kim geldi bakayım?
Joker.
Flash. Beni durduracağını mı sanıyorsun ha?
Evet. Aa, yanıyorum. Buraya hemen birini, Allah senin cezanı. Ne oluyor? Çok yangın var. Daha da yakıyor. Bu böyle olmaz. Batman abimi çağırmam lazım. Hemen telefonla onu arıyorum. Heh. Batman abi, görüntülü arayayım. Batman abi, şu an sana ihtiyacım var. Joker benzinli yakıyor, hemen gel.
Batman. Dararirarururu Batman.
Hoş geldin Batman abi. Joker kaçmış.
Tamam, o zaman ne yapacağız?
Batman abi, benzinliği söndürmemiz lazım.
Tamam, ne yapacağız? Bildiğim bir arkadaşım var. O söndürebiliyor galiba. Buz adam.
Tamam Batman abi, sen buz adamı çağır en iyisi.
Tamam.
Batman abi geldi mi?
Evet.
Nerede, ben göremiyorum. Ne arıyor? Benzinli.
Söndürüyor.
Tamam, söndürsün. Güçleriyle söndürsün.
Güçlerimle söndürüyorum.
Ya bunlar sönmüyor. Dur ben de arkadaşımı çağırayım. Bu böyle olmaz. Alo. Karadam. Karadam, seni çağırıyorum. Tamam, geliyor. Karcı Mehmet geldi. Karcı Mehmet, şunları hallet. Tamam, benim işim. Karcı Mehmet. Ana. Aa, bunlar açık kalmış. Bunları söndürmemiz lazım. Bunun bir aparatı yolu olabilir. Ondan Allah, ne oluyor ya?
Flash neredesin? Bir araba buldum. Hadi gel gidelim onunla.
Dur bekle Batman abi. Batman abi, biz gidelim. Bunlar halleder en iyisi.
Evet. Tamam, ben Batmobile'imi çağırıyorum hemen.
Tamam, hızlı hızlı, buralar çok yanmaya başladı. Onlar bu işi halleder bence. Ay kedi. Ben bu kediyi alırım, çok tatlı. Ne haber kedi? Yanaklarından öperim. Hadi Batman. Batman abi, çağırıyor musun?
Evet çağırıyorum, yolda.
Geldi Batmobile'im.
Geldi mi?
Evet.
Ya bu iki kişi almıyordu. Nasıl yapacağız?
Sana da bir tane çağırdım. Gelir şimdi.
Dur hadi sen git, ben burada dururum. Oley, işte bu. Yakıyorum buraları. Allah seni. Ne yapıyorsun Batman abi? Biraz düzgün sür, düşerim ha. Uhu. Allah ne yapıyorsun?
Uçakla mı gitseydik?
Ne yaptın, ne yaptın? Ha, düştüm. Batman abi ben sana yetişirim en iyisi ya.
Tamam hadi yarış.
Ya. Hadi. Çok hızlı. Görüşürüz Batman. Allah ya sen yüzünden. Görüşürüz ya.
Yarış. Çok pardon, bekliyorum.
Sen geriden geldin, haksızlık. Ondan intikam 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 hadi. The Flash. Oh yeah. Nereden gittin? Geldim.
Tamamdır, hadi inelim.
Arabanı patlatacağım. Hoça.
O çok pahalı.
Ya sen de daha çok var. Batman abi.
Tamam.
Batman abi. Batman abi görüşürüz. Çok teşekkür ederim bana yardımcın olduğu için.
Hadi görüşürüz.
Hadi zengin. Gitti. Güzel. Ben de bu sırada biraz keyif yapayım. Hey kız, ne haber? Ne haber? Ne haber, ne haber, ne haber? Benim iPhone 12'm var, ister misin? Bak bak bak, ne kaçıyorum ben? Ne kaçıyorum lan? Kızım? Kızım? Nereye gidiyorsunuz? Aa, la. Erkek misin, özür dilerim. Yok, hıyarlar size. Aa, burada güzel bir hanımefendi var. Abi. Ne oluyor?
Ben Joker'im.
Telefonuma yine bildirim geldi. Joker Metropolis'e baskın yapıyor. Nerede lan? Joker yok. Lan Joker!
Ya.
Artık sen çok fazla oldun he. Ne yapıyorsun Joker? Vallahi. Joker neredesin? Joker ben. Hızlı olmanın en kötü durumu, hızlı vuramıyorsun. Joker, Joker. Gel buraya. Haya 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 gel ya.
Kimse beni durduramaz.
Durdururum seni ben. Kendini bir şey sanıyor. Ne oluyor ya? Özür dilerim polis bey. Ya polisler bana sataşıyor. Yanlış adam. Yanlış adam.
Gel buraya Joker. Joker. Polisler bana ne sıkıyorsunuz? Benim buradan hemen kaçmam lazım. Ama dur. Özür dilerim polisler ama bunu yapmam lazım. Et lan. Joker. Joker.
Joker mobilimle kaçarım.
Aa Joker gel buraya. Ya ne yapıyorsun? Joker ya ne yapıyorsun kardeşim? Joker kaçıyor. Joker.
O kadar hızlıdır ki bu araba, kimse bana yetişemez.
Şimdi ben sana göstereceğim. Gel buraya.
Allah.
Salak.
Neyse hiç sıkıntı yok. Ben devam ederim.
Oh, gel buraya. Ya düştüm.
<laughs>
Joker. Bunu sen istedin. Al bunu. Ya kaçıyor ya.
Son anda.
Neredesin? Joker yok. Nereye gitti ya? Aa ne oluyor? Sıkma. Al bunu, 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 al bunu. Al bunu. Ah, kaçmam lazım. Joker fake attım, yedin. Yedim fake'imi. Ah.
Ah,
Allah kahretsin.
kaçmam gerekiyor.
Joker senin arabanı. Adam ol.
Aa,
Adam ol, haddini bil.
Tamam ben de kaçarım.
Nasıl? Kendini çok hızlı sanıyorsun. Nereye gitti be bu? Nerede?
Hemen denizde bot sürmem lazım.
Joker acaba nereye gitti? Bir sonraki bölümde.